Maçın ilk düdüğü Hatayspor'un vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Her iki takıma da başarılar. Ruben Ribeiro derin pas savunmanın arkası, gol pozisyonu. Mame Diouf kale boş yerde, son anda müdahale dışarıya kalkan bayrak offside. Sıyrıldı rakibinden Alper Potuk. Cezalar için hareketli. Alper şut pozisyonunda. Pozisyonunu kaybetti, penaltı bekliyor ama devam dedi pozisyonun dibinde maçın hakemi. Ribeiro yaptı ortasını cezalar içine. Kafa vuruşu Holmen Kahraba vurdu dışarıya. Lobjanidze kontrol ondan. Kamil Ahmet Çörekçi kaçtı sağ kanatta. Saint Louis, Arapaz, Lobjanidze vurdu direğin dibinden dışarıya. Saba Lobjanidze müdahalesi var savunmanın, korner. Verdi pasını Saint Louis, Lobjanidze, Saint Louis yaptı ortasını. Kafa vuruşu savunmadan dışarıya. Korner. Yine bir elle müdahale düşüncesi var. Sarper Barış Saka köşe vuruşunu gösterdi ama bu arada da VAR'ı dinliyor. Köşe vuruşu kullanılsın dedi. Alper Potuk geldi yaptı ortasını. Holmen vurdu kafayı. Savunma Gökhan Gönül'ün kafasından dışarıya. Koyan Palo'dan Ece Burak. Kahraba. Plase vuruş dışarıya. Out'a gidiyor top. Mahmut Kahraba. Cezalar için hareketli. Gökhan karşısında. Kahraba çekti verdi topu. Adekugbe kafa dışarıya. Lobjanidze orta pozisyonu. Yaptı ortasını Cemali. Ondan sekti Holmen. Lobjanidze topla hareketli Lobjanidze cezalar içinde Kahraba. Şut pozisyonu da Saint Louis'e vurdurmadı. Savunma Kahraba vurdu Tarık. Etkisiz bir vuruş. Ayağına oturtamıyor Kahraba. Cemali. Sıyırdı rakibinden. Aldı pası Cemali. Yaptı ortasını cezalar içine. Penaltı noktasında son anda savunma. Yerde kaldı orada Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Onun ortası. Cezaların içine. Kafa vuruşu Kamil Ahmet'ten. Burada bir faul beklentisi vardı Deniz'den. Tyler Boyd yaptı ortasını. Kafa vuruşu direğin dibinden dışarıya Gökhan Gönül. Saint Louis. Uzaktan denedi yerden. Tarık seken top. Karambol. Kalkan bayrak var. Kalkan bayrak offside. Hakan Yemişken hiç tereddüt etmedi. Pozisyonun başında kaldırdı bayrağını. Saint Louis. Adekugbe. Vurdurmadı savunmada Fabrizio.
Lobjanidze, kavisli orta, kafa vuruşu Tarık. Ruben Ribeiro. Vurdu kafayı kaleci Tarık. Ruben Ribeiro'nun ortası. Cezalar içine. Seken top direkten döndü. Devam diyor maçın hakemi Gökhan Gönül'ün orada bir müdahalesi var. Bir elle oynama var düşüncesi. Fabrizio karşılıyor Onur. Döndü savunmaya. Adekugbe baskısı var. Aldı Yusuf Sarı. Karşı atağı başlattı. ikiye iki yakalayacaklar. Yusuf Sarı derin pas. Isaac Saki Deniz'in önünde son anda savunma. Şut pozisyonu. Dışarıya gidiyor top. Erik Sabo. Lobjanidze savunmanın arkasında. Onur. Pozisyonunu bozdu Yusuf Sarı. Lobjanidze cezalar içinde sert vurdu dışarıya. Saba Lobjanidze. Çabuk dönmeye çalışıyor Çaykur Rizespor savunması. Lobjanidze. Baktı cezalar içine Lobjanidze. Sol ayak vurdu direğin dibinden dışarıya Lobjanidze. Lobjanidze. Maç bitti dedi. Bu zorlu karşılaşma bitti dedi Sarper Barış Saka. Atakaş Hatayspor sıfır, Çaykur Rizespor sıfır.